Asa, teşekkür ederim. Seni takip ettim. Bir tanesin. Çok teşekkürler. İki tane yat geldi bugün. Yani bu yayında. Sabahta e, Thanos atmıştı bir kez.
Kovala kovala
Bir de spor araba geliyormuş var ya, ben şok.
gelecek yoluna
Bana spor araba gelmiyor ya. Uzun zamandır.
Nefesi kesilir isteyip hisset vicdan.
Berfin'le buluşacak mısın diyenler var. Berfin'le geçen konuştuk. Ya buluşabiliriz. Neden buluşmayalım? Bizim aramız hiçbir zaman kötü olmadı Berfin'le. Kötü değil yani. Hiçbir zaman da olmadı. Ben seviyorum onu.
Keyif alıp bulutlara koşarım yay. Kimi zaman sürür bazen uçarım yay. Hayalimin ucundadır başarım yay. Engellere rağmen yılmam aşarım yay.
Kaan çok teşekkür ederim.
Koşarım yay. Kimi zaman sürür bazen uçarım.
Niye esneyip duruyorum?
Başarım.
Ay.
Rağmen yılmam aşarım.
Ülkü teşekkür ederim Asa için. Saçın çok güzel olmuş. Teşekkür ederim aşkım. TikTok'a nasıl başlayabiliriz? Video çekerek. <laughs> Hmm. Hızman yamulmuş. Kaan teşekkür ederim. Hızmamı düzelttim bu arada. Kaan çok teşekkürler Asa için. Sude'yi seviyor musun? Sude'yle de aramda hiçbir problem yok ki. Kaan teşekkür ederim. <laughs> Of ama şarkı çok geç açılıyor yani. İnternetten mi bilmiyorum ama. Yıkılmam asla, güçlüyüm değilsin. Arkadaşlar şimdi size e, iki seçenek sunacağım. Kahve mi yapıp içeyim? <laughs> Ce- <clears throat> Arkadaşlar teşekkür ederim Asa için ama yani gerçekten e, sizin bu şekilde yapmanız bizim arkadaşlığımıza gerçekten zarar veriyor. O yüzden gerçekten yapmayın. Bakın yeniden söylüyorum. E, CeKü sonsuz aşk bilmem ne, bu şekilde isminizi yapmayın. CeKü yine yapabilirsiniz ama arkadaş olarak. Çünkü biz Kürşat'la arkadaşız. Yani ben bunu her yayında gerçekten söylemekten bıktım. Okumuyorum. Yani çoğu zaman artık.
Yani arkadaşız ama sizin böyle yapmanız hem size zarar veriyor hem bize zarar veriyor. Mesela şöyle bir şey var. Benim videomun altına kaç bin tane yorum geliyor. Biri Kürşat'la alakalı bir yorum yapıyor ve ben onu fark etmeden beğeniyorum. Çünkü bazen hani okuyorum, üsttekileri falan da okuyorum. Ama bazen okumayıp beğendiklerim de var. Sonra diyor, diyorsunuz ki ümit verdiniz. Niye bilmem ne. Arkadaşlar Kürşat'la arkadaşız. Yani gerçekten yapabilecek bir şey yok. Yok yani arkadaşız. Arkadaş olarak ben onu seviyorum, o da beni seviyor yani. Ama arkadaş olarak gerçekten yapmayın ya. Siz üzülüyorsunuz sonra. Ama siz CeKü sevgili <laughs> muhabbetlerini bitirmediğiniz sürece bizi arkadaş olarak maalesef yan yana göremezsiniz. Kaan teşekkür ederim asa için. Teşekkür ederim asa için. Güçlüyüm değilsin farkında. Varlarım dağılsa da. Bu arada şimdi hem ben size ne diyordum? Size iki seçenek. Kahve mi yapıp içeyim yoksa yoğurt. Her zamanki şey benim fix. Yoğurt, yulaf, meyve üstüne.